Avrupa bir devrimler yarımadasıdır. Özellikle demokrasi, endüstriyel ve bilimsel açıdan dünyayı etkileyen devrimleri gerçekleştirmiştir. Nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu bir yarımadadır. Hayat seviyesi yüksektir, nüfus artışı çok azdır. Hatta bazı ülkelerde nüfus azalması vardır. Avrupa ihracatta, ithalatta önde gelen bir yarımadadır. Dünyada üretilen ürünlerin üçte biri bu kıtaya aittir. Avrupa tarihi ile de öne çıkmaktadır. Osmanlı son dönemde kaybettiği topraklardan birazını geri kazanmış, Balkan Savaşı sonrasında Osmanlı İmparatorluğu yeni kurulan devletler karşısında büyük yenilgiye uğramış, Meriç Nehri'nin batısındaki tüm toprakları kaybetmiş, Ege adalarının kaderini de büyük devletlerin eline bırakmak zorunda kalmıştır.
Avrupa tarihinin yanı sıra doğal güzellikleriyle de dikkat çekiyor. Mesela Norveç fiyotaları. Denizin buzul vadilerin içine doğru taşımasıyla ortaya çıkan Norveç fiyotaları Avrupa'da görülmesi gereken bir manzarayı ortaya çıkarıyor. Buzulların erimesiyle ortaya çıkan vadilerin deniz suyunun dolmasıyla oluşan fiyotalarda kayık turları, dağcılık gibi etkinlikler yapılıyor. Yeşilin, beyazın, tarihin, turizmin ve endüstrinin her halini görmek isterseniz mutlaka Avrupa'yı görmelisiniz.